İki taksici karakter sende, biri kör biri Türkçe bilmiyor. E'lere bastırırız. Habibi, Habibi, Habibi. Ha, dur şu an ses kapalı.
Habibi, Habibi, Habibi.
Tabii tabii tabii.
Taksi.
Merhaba.
Taksi merhaba, merhaba Şükran.
Merhaba. Merhabalar.
Şükran Habibi, Şükran.
Ondan binersin.
Önce polis karakoluna
Ee,
Ee,
gideceğiz.
Polis.
Evet.
Polis.
Evet.
Tamam.
Polize. G P S'inizden de işaret edip.
Şükran, Şükran.
Şükran.
Nerelisiniz?
Ana, ana, ana Omar.
Ne demekti Şükran?
Ee, nereli? Ee,
Where are you from?
e, I from, e, ben, ben e, Doğu Büyük Karakal.
Büyük Karakallısınız.
Ha?
Anlamadım.
Doğu, Doğu, Doğu Büyük Karakal.
Doğu Büyük Karakallısınız.
Doğu Büyük Karakal.
Doğu Büyük.
Doğu Blok.
Tamam.
Tamam. Hmm.
Tamam.
İsminiz neydi?
Kurallara ulalım, uyalım beyefendi. Kırmızıda geçmeyelim.
Omar is
Omar.
Omar.
Anladım. Ben de Ata, memnun oldum.
Ata. Ee, Şükürtaylı Binaylehi. Ata.
Tanıştığıma memnun oldum herhalde dedi.
Ee, ee, şu, ben de memnun oldum.
Öyle anladım.
Habibi yaş kaç?
Ha, Habibi ben ee, iki yedi. iki yedi.
yirmi yedi yaşındasın.
Tamam.
Güzel yaş.
Çok sevdim Habibi'yi. Habibi geçme. <laughs> Geçme.
Sizin orada kurallara pek uyulmuyor galiba Omar Bey.
Ee, tamam.
Tamam.
Omar Bey galiba Türkçe yeni öğrenmeye çalışıyor.
Evet.
Kendisine e, bir Türkçe kursu bulursam yardımcı olmak isterim.
Aa, Doğu, Doğu Büyük Karakal'da
Aslında
Bizim
ortadan gidiliyordu.
taksicilikte bunu öğrenebilir ya.
Dur unuttum.
Arap bir arkadaş vardı. E, Türkçeyi biraz konuşabiliyordu.
Dur dur.
İsmini hatırlarsam ona yönlendireyim. İkisi anlaşabilir belki.
Şükran, şükran, şükran.
Peki Omar Bey, bizi anlayabiliyor musunuz yoksa konuşmada mı hani sıkıntı?
Arabayla el eminim. Ee, küçük, küçük.
Az biliyor Türkçeyi ve e, şey
Küçük, tamam.
Bazen anlamıyor. Ben öyle anladım en azından.
Küçük, küçük.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın memur bey.
Memur, ben memur.
Yok, sen memur değil. Ee,
Şöyle buyurun, şöyle uzatayım ben size. Siz geri kalanını halledersiniz.
yok yok.
Olmaz
Tamam.
Şükran, şükran, şükran.
öyle. Sağ olun.
Tamam. Ee, şimdi Atabey, siz sizin
İyi günler.
Ben Uhu'ya gideceğim.
yeri işaretleyin.
E, mahsuru yoksa.
Tamam, ben sizin yerinize işaretliyorum o kafayı. Bir şey olmazsa.
Olur olur tabii, buyurun.
Habibi yallah.
Yallah, yallah abi be.
Bu karakterin geldiği yerde ortadan gidiyorlar.
Ee, Omar Bey ne zamandır buradasınız? Yani e, yani taksicilikle ne zamandır ilgileniyorsunuz?
Çok, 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 çok.
Hmm.
Abi çok, çok. Aa, la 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 la. Aa,
La. Hmm.
la.
Ee, altı galiba.
Altı.
Altı ne? Ee, ay mı?
Tamam.
Yıl mı?
El, e, yer, yer.
Year. Ha, yıl.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam. Evet. Hmm. Güzel.
Ee, sen ismi, ismi sen.
Ata sana soruyor.
Ben Atay is- ismini söylemiştim.
Na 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 na. E, la.
Yanınızdaki mi?
Ya la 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 yan yanda.
Hah.
Ben Timur.
Timur. Aynen.
Timur.
Evet.
Kendisi avukat bu arada.
La ne?
Ee, nasıl anlatabilirim ki bunu?
I am lawyer. Ee,
Umarım İngilizce biliyordur.
Your your lonelier. You do
lawyer. Law.
Kim?
Ee, Justice.
Ben.
Onu da bilir mi ki?
Justice.
Ee,
Adalet.
o da
La la
Batman.
ona da
adalet adalet la tamam la, adalet.
Evet, adalet.
Adalet. Tamam.
Şu an ters şeritten mi gidiyoruz? Ben anlamadım.
Sıkıntı yok ya. Yavaş gidiyor zaten. Bu hızla çarpsa en fazla hava yastıkları açılır.
Allah Allah.
Sol. Soldan abi, soldan.
No.
Doğru.
Bir taksi daha var. Evet evet doğru doğru.
Doğru doğru düz düz. Sol. Sağ Habibi.
Sağ.
Bura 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 bura. Bura. Habibi bura bura.
La tamam.
Ee, iniyorum o zaman.
Atabey siz de inin.
Teşekkür ederim ee, Omar Bey.
Ee, şükran şükran.
Şükran şükran.
Habibi. Şimdiki konum bura.
Chat Arapça tamam ne demek? Acil bana çeviri desteği sunacaksınız.
Ne zamandır Amerika'dasınız ya da yeni mi geldiniz? Herhangi bir şeyiniz var mı?
O o çok çok çok. Ee,
Yolcular size iyi davranıyor mu?
çok. Çok çok.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadınız. Bir hakaret falan ma- uğramadınız.
Na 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 na. Allah Allah. Ee, Timur.
Efendim Omar?
Ha, Hasanan Timur.
Ha, anlamadım. Tekrar söyle.
Tamam.
Ee, Omar,
Ya.
herhangi bir sıkıntı yaşarsan numaramı sana vereceğim inmeden. Beni ara. Ben sana ücretsiz avukatlık yaparım.
La.
Bedava.
La bedava.
Bedava. Ücretsiz.
Bedava bedava.
Herhangi bir ücret yok. Evet, evet.
Bedava. Tamam Hasanan tamam. Ee, yaşı.
Evet. Yeterli burası. Şimdi sana ben ne kadar tuttu?
Ee,
Bekle, bekle, bekle.
e, tamam tamam tamam.
Ben sana şimdi şey yapacağım. Tamam, bir tamam.
Ee, tamam.
Beş tamam. yüz elli dolar.
Ya Habibi. yüz elli, yüz elli.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi. Bir dakika. Parayı bir çıkartayım.
Selam aleyküm.
Alo. Aleyküm selam ve ala müsait.
Müsaittir.
Bu kadar yeterli olur. Değil mi Habibi?
Şükran, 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 şükran adalet.
Kendine iyi bak. Bak numaramı vereyim sana.
A, a, ada, Timur, Timur, Timur.
Efendim. Efendim.
Adalet. Adalet. Adalet, şükran.
Tamam, ben sana şey yapacağım şimdi. Numaramı vereyim.
Adalet.
Herhangi bir sıkıntı yaşarsan ücretsiz avukatlığını yaparım. Tamam.
Şükran, şükran, şükran.
Bu benim numaram. Hadi kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Görüşürüz Habibi.
Allah Allah'a emanet.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üstüne olsun Habibi.
Amin, amin, amin.
Abi çalışmam gerekiyor. Arapçamı çalışmam gerekiyor. Arabama bir memur bir avukat bindi peki. Buna ne demeli? Telefonu nasıl paylaştı lan böyle?